Dostlar, selamun aleyküm. Şimdi hemen videoya giriş yapıyorum. Bugün cumartesi, tamam mı? Saat şu an altı otuz beş burada. Yoğun olduğu bir saatteyiz. Ama ama değil. Ben şu an bir iş aldım. Şu an dört buçuk dolar peak var. Bir dakika şunu takayım da gürültü yapmasın. Şimdi dört buçuk dolar peak var. Ne demek bu dört buçuk dolar? Ee, DoorDash bana her yaptığım delivery için dört buçuk dolar ödeyecek, ödüyor şu an. Zaten iki üç dolar en az da kendi ödemesi var. yedi buçuk. Şimdi bu kabul ettiğim iş benim on üç dolar gözüküyor, tamam mı? Ama order'ın değeri. Şimdi onu göstereceğim size. Şimdi order on beş tane on beş tane şeyden oluşuyor, tamam mı? Item'dan oluşuyor. Şimdi ben bunların hepsini seçiyorum. Böyle tık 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 hemen yapayım. Kabul ettim. Bunlar var diyorum. Bak şurada fiyatı yazıyor. Şurada. Nerede yazıyor? Şurada. Kaç dolarlıkmış görebiliyor musunuz? iki yüz altmış bir dolar. Şimdi iki yüz altmış bir dolarlık bir order. Ondan sonra da bunu böyle pick up yapıyorum. Yapınca hop bana evin adresini gösteriyor. Buradan da nerede? Şuradan da direction dediğimde beni direkt haritayla yola gösteriyor. Ne kadarlık bir yolum varmış? on dakika dört nokta yedi mile. Şimdi ben buna başla dedim. Tamam mı? Şimdi gideceğim buna. Şimdi on üç dolar gözüküyor. Tamam mı? Ama ben tahmin ediyorum. Hemen yola çıkalım. Normalde şu an ben uçmuştum, buna gitmiştim ama Wayne tarafına mı, ne tarafa dönüyorum? Aynen tam sağa dönüyormuş. Bu arada şeyde bir sorunum var maalesef haritamda. Note sekiz biraz öldü artık, yani şeyi kaldırmıyor garibim. Sürekli harita çalışmamaya başladı. Belki yeni bir telefon alırım.
iki yüz feet sonra sağa dönün.
Tamam, iki yüz feet.
Sağa dönün.
Şimdi dolayısıyla şimdi on üç dolar ya. Yani bu adamların ben tahmin ediyorum işte dört buçuğu şu an peak var dedim. üç dolar DoorDash ödese yedi buçuk dolar. on üç yapması için ne oluyor? beş buçuk dolar. Buna mümkün değil tip vermemişlerdir. E, kesinlikle vermemişlerdir. iki yüz altmış bir dolarlık siz bir şey alıyorsanız hep söylüyorum burada en az yüzde on beş, yüzde yirmi standart hop standart, e, şey ödeme yeri. Tip ödeme miktarı bu oranlarda oluyor. Şimdi iki yüz altmış bir dolarlık bir şeyin zaten yüzde yirmisini alsanız elli dolardan fazla yapıyor. Ha ben o kadar gözümde alır mıyım diye hayal etmiyorum. Bu iş beni on üç doları da yirmi beş dolarlık olursa bile kurtarır şu an.
bin feet sonra sola dönün.
Çünkü yaklaşık yirmi yirmi beş dakikamı on dakikada gittim, beş dakikada aldım, on dakikada da gittim yirmi beş. Hadi dönüşle sayalım. Totalde yar-, yaklaşık yarım saatlik bir iş.
Sola dönün.
yirmi beş dolara gelmesi benim için yeterli olur.
Ardından sağa dönün.
Ama ve lakin ben bunun bir tık daha fazla olabileceğini, yani yüzde yirmiden hesaplarsak elli dolar tip atması gerekiyor. E, ödemelerle falan neredeyse elli beş altmış dolar para kazanıyorum.
Sağa dönün.
Ama bu kadar olur mu? Göreceğiz. Şimdi neden peki ben bu işi kabul ettim? Yani olmama ihtimali var mı? Var. Şu an göreceğiz. Olmama ihtimali olursa üzülürüm tabii ki. Ya on üç dolar için şu an bir sürü, bir sürü şey var. Ee, peak var. Ee, bir sürü order geliyor. Ve ben onları şu an alamıyormuş olacağım. Bundan dolayı eğer on üç dolara bu işi yaparsam. Çünkü uzağa gidiyorum. Daha doğrusu uzağa derken on dakikalık bir yol ama benim iş alanımın dışına doğru gidiyorum. Çemberin dışına doğru çıkıyorum. Dolayısıyla bir de onu on dakika geri dönüş için uğraşacağım en az. Yani eğer tip vermemişlerse kötü olur. Ama şöyle tabii, bu destekleyen neye göre kabul ediyorum? Yani böyle bir kadar bir ihtimal dahilinde hem kendi çemberimin bu kadar yoğun olduğu bir saatte dışarı çıkmayı neden yapıyorum? Çünkü gittiğim yer lüks bir yer. Biliyorum orayı, o bölgeyi. Yani genelde lüks evlerin, e, zengin insanların olduğu yer. Dolayısıyla zengin insanların olduğu yer olduğu için de ben herhalde tahmin ediyorum verirler tip. Bir de şöyle bir durum var. Çift taraflı. Abi biri iki yüz altmış bir dolarlık order veriyorsa ulan zaten zengindir Amerika'da. Ne demek ya iki yüz altmış bir dolarlık order ve aldıkları şeyleri göstereceğim size şimdi. Ya iki yüz altmış bir dolar. Bakın burada lüksü söyleyeyim mi size? Bizim Türkiye'deki nasıl örnek verebilirim? Böyle boğaza karşı yediğiniz yemekleri düşünün. Yani ama böyle yani çok aşırı lüks değil de kaliteli mekanların olduğu yerleri düşünün.
Çeyrek mil sonra sağa dönün.
Öyle şey gibi değil. Atıyorum bizim A V M'lerdeki en iyi yerler Günaydın, işte ne bileyim Bay Döner gibi değil. Ondan bir tık, hatta iki tık daha kaliteli olan yerleri düşünün. E, ne kadardır bir yemek?
Sağa dönün.
yüz lira falandır değil mi?
Ardından sola dönün.
Belki yüz elli lira. Atıyorum beş kişilik gittiniz siz çok lüks bir mekana. Ya en fazla yüz elli dolar, iki yüz dolar ödersin. Çok lüksten bahsediyorum. Ha, Nusret falan yani yanında biraz affedersiniz halt etmemiş de bizim Nusret gerçi gereksiz pahalı ama siz, ben çok bilmiyorum aşırı böyle lü-, yani kaliteli ve lüks bir mekan çok bilmiyorum, böyle ederinden fazla olmayacak. Yani Nusret mesela ederinden fazla. Abi bir et yiyorsunuz üç yüz lira mesela. Hani onun gibi değil ama hani gittiğinize değecek. Atıyorum bir menü işte yüz lira, seksen lira gibi gibi falan böyle manzarası olan bir yer. Şimdi buradan hesaplarsan iki yüz altmış iki dolarlık bir şey söylemeleri demek. Abi diyorsun ne yaptınız ya yani hani Demek ki zenginler. Dolayısıyla işte, e, zengin olduklarından da tipi verirler diye düşünerek kabul ettim. Ama şöyle bir durum var. Şöyle bakın, şöyle bir dezavantaj da var. Ben order'ı kabul ederken order'ı bana gönderiyor DoorDash. Bakıyorum ekrandan. Bana ü-, e, siparişin değerini göstermiyor. iki yüz altmış iki dolarlık bir order demiyor bu. Orada sadece ürün sayısı yazıyor. on beş tane item yazıyordu bende. Ben on beş item'ı ve mekanı bildiğim için o aldığım yere, aldığım yer lüks bir mekan. Ya şimdi on beş tane item, McDonald's'tan on beş tane bir item alsanız ne kadar para ödersiniz? Yani kırk dolar mı? kırk beş dolar mı? Değil mi? elli dolar falan. Falan filan. Ben bunu bildiğim için işi hop şuraya bir kaynak yapalım. Tamam. Ben bunu bildiğim için
Çeyrek mil sonra sola dönün.
bunun yüksek olacağını, en azından on beş item iki yüz altmış olacağını düşünmemiştim ama yaklaşık bir yüz elli iki yüz dolar olur. Yani yüz elli dolar da bana bırakır en az on beş yirmi dolar tip. Ben buradan kazançlı çıkarım dedim. Bir geldi iki yüz altmış bir dolar. Evi de size göstereyim mi? Göstereyim. Benim tripodum nerede? Ben bunu tripoda sabitlesem olur mu? Aa, arkadaymış. Aa, bir dakika dur. Heh. Aldım tripodu. Yani işte mekanlar böyle. Şu an geldiğim yer. Ben maskemi takayım. Sağa döneceğim. Birinci ev öyle mi? Hadi bakalım. Ya karşıdaki eve bak, karşıdaki. Oraya da gelsem.
Hedefiniz sağdadır.
Evet, evim, ev burasıymış gençler. Şimdi eve giriş yapıyoruz. İşte ev burası. Ah. Gördünüz mü? Adam Amerikan bayrağını dizmiş. Şöyle. Hop, ben şurada durayım. Amcanın sohbet edesi varmış herhalde. Acaba acaba kaç para kazandık? Şimdi complete delivery diyorum. Direkt adamın eline teslim ettim. Confirm diyorum. Ho ho ho. Abi. Abi. What the hell? Zaten thirty-five percent şey dedi. Biz dedi yanlış yapmışız dedi. yedi item söyleyeceğimize on beş item söylemişiz dedi. Ama dedi thirty-five percent tip koydum dedi app üzerinden dedi adam bana. Ve kazandığım paraya bak. <laughs> Bugün çalışmasak da olur yani bu saatten sonra. seksen beş, seksen dört, otuz bir, seksen beş dolar para kazanmışım. What? Ama bu bir rekor. Gerçekten. Ve şu an bunu kameraya çekiyor olmam beni bir mutlu etti. Ama çok lüks ya. Ya şu evlere falan zaten göz, yani görebildiğiniz kadar. Adam da zaten cool bir herifti.
Öyle. Bu kadar. Yani daha videoyu devam ettirmemize gerek var mı? Bugün kaçta olduğumu da söyleyeyim mi? Onu da söylemeyeyim canım, o kadar da değil. Bütün orderlar böyle oluyor falan tutup da bakın. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Ya tüm orderlar böyle oluyor. İşte yok yarım saatte adam, yarım saat bile değil işte yirmi beş dakika.
Sağa dönün.
Aynen yarım saatte adam seksen beş dolar kazanıyor. Ben Amerika'ya gideceğim, bu işi yapacağım falan, böyle de düşünmeyin de. Ama hep söylüyorum. Bu işi yapmanın yolu, her zaman söylüyorum. İşleri iyi bilmeniz lazım. İşinizde iyi olmanız lazım. Bunun için çaba göstermeniz lazım. İşte size az önce söylediğim trick deniyor bunlara. Yani o küçük nüanslara hakim olabilmek için işinizi iyi yapıyor <laughs> olmanız lazım. Koskocaman bir hot dog arabası geçti. Bunu da kabul edeyim mi? Hadi bunu da edeyim. Bir iş daha geldi. Bu da fena değil ama bakalım. yüz on dolarlık bir şey almışlar. Şimdi yüz on dolarlık ben bunu kabul ettikten sonra görebiliyorum işte. Şimdi oraya geleceğim işte. Ee, yani dokuz tane item mı gözüküyordu? Dandan diye bir şey var. Restoran. Orayı biliyorum. Ee, biraz lüks sayılır. O yüzden yakında bir yerde herhalde güzeldir diye kabul ettim. Zaten o tarafa gidiyoruz. Bir sürü masraf yapıyorsun. Evin kirası. Yani bunlara ilgili ben bir video ayrı çekeyim mi çekmeyeyim mi? Belki yine hepsini bir araya toplarız ama yani evin evin kirası üç bin dolar. Elektrik suyuyla falan iki aylık. Ya aylık bin beş yüz dolar ödüyoruz. bin beş yüz dolar. Hayal edebiliyor musunuz? Çevir istiyorsan. Ç- kafanda çevir, öyle daha çok çok olduğunu anla diye söylüyorum. Bu Amerika için de çok fazla. Yani ben burada asgari ücretle çalışıyor olsam o paraları falan ödeyemem yani. Tamam, arabamın bu kadar masrafı çıkmaz falan. Çünkü araba işi yapıyorum ben. Arabayla yapıyorum ama yani bir evin parası bile işte bin beş yüz dolar ya. İki kişi çalışsan yedi yüz elli dolar yedi yüz elli gidiyor zaten. Asgari ücret bin altı yüz bin sekiz yüz dolar, iki bin dolar neyse ne kadar çalışıyorsan haftada. Yarısı direkt eve gidiyor zaten. Arabaya gidiyor. Insurance'ına gidiyor. Ay, aylık insurance parası iki yüz dolar arabanın. Nasıl yapacaksın? Ama bu, bu şekilde işte en azından günlük iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, yani üç yüz elli. Sen ne kadar şey yapabilirsen. Dün bu arada rekor kırdım. Ama ne kadar rekor kırdığımı söylemeyeceğim. Dün var ya hayatımızdaki, hayatımızdaki ne ya? Hayatımda gördüğüm en çok yağmuru dün gördüm. Öyle bir yağdı ki silecekler yetişmedi yani. Göremiyordum ama yine de arabayı kullandım yani. Yapacak bir şey yok. Durursan kazanamazsın. Durursan sıkıntı abi. Durduğun an iş, iş kaybediyorsun, para kaybediyorsun. Bu işte böyle. Yani böyle oturuyorsun böyle. Ee, Bakayım şu işi böyle olursa olmaz. Motivasyon videosu. Aklıma şey geldi. Bir YouTube'cu var, çocuk var ya Amerika'da, o da böyle. Yani çalışmak zorundasınız.
Çeyrek mil sonra sağa dönün.
Anladınız mı? Öyle boş yata yata olmuyor. Yani ben her gün, gerçi dün bir de ekstra bir şey oldu. Hem rekor kırdım hem de sadece yüz yirmi mil yaptım. Bu haftalık da iyi gidiyoruz şimdilik. Ee, yarın pazar son gün. Bu haftalık kazancımı videoya çekeyim mi? Yani erkek adamın maaşı sorulmaz diye klasik ve boş bir söz var bizim ülkede ama bilemiyorum. Ondan sonra şöyle tepkiler alıyorsunuz. Abi video yine uzadıkça uzadı ya. Sonra şöyle tepkiler alıyorsunuz. Abi şu kadar para kazanıyorsun. Oha sen çok zenginsin. Günde bilmem şu kadar para yapmışsın. Bir günde Türkiye'deki asgari ücret kadar para kazanıyorsun.
Çeyrek mil sonra sola dönün.
İşte falan filan gibi e, bana geri dönüşler oluyor. Öyle değil diyesim geliyor ama işte kime ne anlatıyorsunuz? İnsanlar böyle sürekli sizin çalıştığınız şeylerle değil de ya da e, aynen onlarla değil de tamamen dışa bakan, işin yaşadığınız sorunları ilgilenmeyen ama işte hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil yani.
Sola dönün. Ardından sağa dönün.
Kısacası bu. Özet bu. Hem de hiçbir şey değil yani. Bir sürü sıkıntı, zorlukla sen başa çıkıyorsun. Çıkabiliyorsan yani. Çıkamadığın zamanlar da oluyor. Orada da artık yani yapacak bir şey yok diyebiliyorsun.
Hedefiniz soldadır.
Ee, bilenler bilir. Anlatırız belki zamanı gelirse. Kız kardeşim arıyor. Ben şu arabayı koyayım. Bir dakika. Ben şu arabayı koyayım. Order'ı alayım. Ona cevap vereyim. Ondan sonra da işimize bakalım. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bye.